Merhabalar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Screaming Frog nedir ve nasıl kullanılır konularına detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Umarım yararlı olur. İlk olarak Screaming Frog nedir sorusuyla başlayalım. Screaming Frog SEO aracı SEO uzmanlarının en çok kullanmış olduğu SEO araçlarından biridir. Genel olarak yaptığı işlem web sayfamızdaki tüm URL'leri tarayarak bu URL'lerde yer alan hataları bize listelemesidir. Tabii ki bu listeleme aşamasında teker teker bir checklist şeklinde değil, daha çok bizim çeşitli tablar gezerek bu analizi gerçekleştirdiğimiz bir SEO aracıdır. Yani burada sizin SEO bilginiz de oldukça önemlidir. Şimdi sizlere Screaming Frog SEO aracılığıyla bir web sayfasını tarayarak bu web sayfasındaki hataları nasıl analiz etmemiz gerekiyor ve nasıl çözümleyebileceğimiz konularında sizlere detaylı bilgiler aktarıyor olacağım. Hadi başlayalım. Nasıl kullanılır kısmına geçmeden önce Instagram'da beni hala takip etmiyorsanız yunuskorkmaz.com kullanıcı adıyla beni takip edebilir ve bu alanda paylaşmış olduğum ipuçlarından faydalanabilirsiniz. Şimdi nasıl kullanılır kısmına geçiş yapalım. Screaming Frog SEO aracı diğer SEO araçlarının aksine indirilebilir bir SEO aracıdır ve bilgisayarımızda offline olarak kullanım gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki bu tarama verilerini daha sonra kaydedip tekrar açma imkanı bulunuyor bu alanda. Screaming Frog sitesine geldiğimizde şu alanda SEO Spider kısmına gidip Download kısmına gittiğinizde indirebilirsiniz. Şu detayı aktarmadan geçemeyelim. Screaming Frog SEO aracı normalde ücretsiz bir araç. Ancak belli özellikleri açmak için bu alanda sizden 149 euro gibi bir ücret talep ediyor. Bu alanda ben Screaming Frog lisans kodunu sizlere paylaşıyor olacağım. Ancak Instagram'dan beni takip ediyorsanız bu videoyu duyurduğum gönderi yorum yaparak isteyebilirsiniz. Takip etmiyorsanız da hem takip edip hem de yorum yaparak talepte bulunabilirsiniz lisans kodu için. Şuradan indir butonuna tıklayarak indirebilir ve basit adımlarla kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Screaming Frog şu şekilde bulunan bir SEO aracı. Ben bir siteyi göstereceğim için site taramaya başlattım. Bu taramayı şu anda devam ettiriyor zaten hali hazırda. Ama normalde sizde geldiği zaman bunu da örnekli bir şekilde yapalım isterseniz. Direkt silelim tüm verileri. Normalde Screaming Frog SEO aracını açtığınızda bu şekilde bir görüntü olacak sizlerle. Bu görüntüde kısaca görünümde neleri gördüğümüzü sizlere aktaralım. İlk olarak şu alanda görmüş olduğunuz gibi bir verilerin geleceği alan var. Sağ tarafta ise bu tarama sonucundan çıkan verileri göreceksiniz. Yani rakamsal olarak verileri göreceksiniz. Aşağıda ise burada bir URL seçtiğimizde bu URL hakkında veri geliyor olacak. Burada da yine grafiklerle bize anlatıyor. Screaming Frog SEO aracına baktığımız zaman genel olarak şurada her programda olduğu gibi belli bazı menüler var. Tabii ki bu SEO aracında oldukça kapsamlı Kısımlar yer alıyor bu alanda. Söyleyebiliriz. Tabii ki bazı alanların kullanımını göstereceğim. Ama bazı alanlara biraz daha ileri seviye ve çok kapsamlı bilgiler paylaşılması gerektiği için şu alanda sadece basit bilgilerden yola çıkacağız. En azından ayarlar için, diğer sekmeler için kapsamlı bilgiler paylaşıyor olacağım. Şimdi bir web sayfasını taramak için Screaming Frog aracında şuradaki mod kısmının Spider seçili olduğundan emin olmanız gerekiyor. Ve ardından tarama yapmak istediğiniz domaini buraya yazmamız gerekiyor. Ancak taramaya başlamadan önce birkaç ayarı aktarmamız gerekiyor. Bu ayarlar ilk olarak Configuration kısmına giderek Spider kısmına gidiyorsunuz. Daha sonra bazı web sayfalarında oldukça uzun, yani örneğin bir e-ticaret sitesinden bahsedelim, 5000 sayfası var. Bu tarama oldukça uzun sürebiliyor. Bundan dolayı yapmanız gerekenler resim, JavaScript gibi dosyaları hariç bırakmak ya da dış linkleri taramasın demek. Bunun için de buradaki seçenekleri hariç bırakabilirsiniz ve dış linkleri taramaması için de buradaki iki kısmı pasif yapabilirsiniz. Diğer bir aktarmamız gereken ise bu araca sitemap dosyamızın linkini paylaşmak olacak. Instagram'dan gelen bir web sayfasını tarayacağım için bu alanda bu alanın bir sitemap dosyasının linkine ulaşmam gerekiyor. Genelde bu şekilde yazdığım zaman beni doğru sitemap dosyasına yönlendirme yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan kopyalıyorum. Robot Screaming Frog SEO aracına geri dönüyorum. Ardından tekrar alana geri dönüp buradan şunu işaretleyip bunu işaretliyorum ve bunu işaretlediğimde birazdan neden bu işlemi yaptığımızı tarama bittiğinde sizlere örnekli bir şekilde gösteriyor olacağım bu alanda. Ve ok diyerek çıkıyorum. İkinci yapacağım şey ise bu araca robot.txt dosyamı paylaşmak olacak. Bunun nedeni de robot.txt dosyamızda herhangi bir öğeyi pasif bıraktıysam burada bunu görmek ve yanlışlıkla örneğin bu dosyayı hariç bıraktıysam bunları da görmek istiyorum. Ya da bir e-ticaret sitesiysem buraya filtreleri ekleyerek bu robot.txt sayesinde o URL'leri taramasın diyebilirim. Taramanın boyutunu yükseltmek açısından. Robot.txt dosyamızı tanımlamak için de Configuration Robot.txt Custom kısmına gidiyoruz. Zaten buraya domaini yazdığımız için Add butonuna tıklıyoruz. Ardından OK diyerek direkt robot.txt dosyamızın gelmesine yardımcı oluyoruz bu alanda. OK diyerek bu alandan çıkıyorum ve artık taramaya hazır diyebiliriz web sayfamız. Şimdi direkt olarak Start butonuna tıklayarak taramaya başlatabiliriz. Taramaya başlattığımızda direkt olarak verilerin geleceğini ve sağ tarafta da rakamların geldiğini görebileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi tarama şu an %51 seviyesine kadar geldi. Bazen çok yavaş tarayabiliyor, bazen çok hızlı tarayabiliyor. Bu tamamıyla biraz web sayfanızın hostingi ile alakalı. Çünkü aynı zamanda istek attığı için saniyede 5 veya 10 URL ve burada sitemizin yavaşlamasına neden olabiliyor ara zaman zaman da. O yüzden burada biraz sürebilir. Şu an anlatmaya başlayacağım. Zaten anlatırken aynı zamanda site taramaya devam edeceği için bizim için yeterli veri toplandığını düşünüyorum. Şimdi anlatmaya başlayalım. İlk olarak sekme sekme her sekmede ne yapmamız gerektiğini sizlere önemli detaylarda bahsediyor olacağım.
İlk sekme internal sekmemiz olduğunu söyleyebilirim. Burada web sayfamızda taradığı tüm URL çeşitleriyle birlikte tarandığını görebilirsiniz. İlk olarak buradaki her sekme altında o sekme ile ilgili bir filtre kısmı bulunduğunu söyleyebilirim. Internal kısmında bulunan sekmede web sayfamızın çeşitli şekilde sınıflandırılan dosya türlerini bize filtrelememize yardımcı oluyor bu alanda. Örneğin HTML'e bastığım zaman sadece sayfa türlerini görebilirim. Şu alanda sağa doğru kaydırdığımda sayfanın status kodunu, indekslenebilme durumunu, title, description gibi değerlerini görebiliyorum. Zaten bu değerleri birazdan diğer tablarda da görebilmemize yardımcı olacak detaylar aktaracağım. İkinci sekme dış linkler, yani external sekmesine geldiğimizde de web sayfamızdan dışarı verdiğimiz linkleri görebiliyoruz. Bu alanda dikkat etmemiz gereken detay ise web sayfaları bazen hacklenebilir ve içerisine kendi internet sayfasına linkleri ekleyen kişiler olabilir. Biz bu işleme hacklink adını veriyoruz. O yüzden bazı taramalarda bu kısma bakıyoruz ki web sayfamızdan eğer dışarı verdiğimiz bizim istemediğimiz linkler varsa bunları tespit etmek için. Peki bu linkin sitemizin neresinde gittiğini bulmak için ne yapmamız lazım? Üzerine geldiğimiz zaman şurada URL Details kısmı sizde aktif olarak görecek. İkinci taba geldiğimizde buradan bu linki bulunduğunu görebilirsiniz. Burada da anchor text, yani bağlantı metninin ne olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bakalım şimdi URL'yi kopyalıyorum. Chrome tarayıcımda bunu açıyorum. Şöyle muhtemelen şurada zaten bakın burada musluklar yazdığını gördük. Direkt olarak aradık. Eğer bulamazsak bu sitede sağ tık kapalı olduğu için şu an bakamadım ama şöyle sağ tık incele dersiniz. Buradaki kısımda Ctrl F deyip direkt olarak linki yapıştırdığınızda sayfanızda nerede bulunduğunu görebilirsiniz. Devam ettik bu alanda. Screaming Frog aracına geri döndüm. Burada dediğim gibi bu şekilde bakıyoruz. İkinci kısım security kısmı, yani güvenlikle alakalı. Bu alanda da web sayfamızda HTTP bir URL olup olmadığını gözlemleyebiliriz. Bunun için yine filtre olarak HTTP kısmına bastığımız zaman web sayfamızda şu an site içerisinde ve bir HTTP kısım olmadığını görebilirsiniz. Şu an baktığımız zaman HTTP bir URL yok. Zaten site WordPress altyapısına sahip olduğu için yine aynı mantıkta HTTP URL neredeyse external'da anlattığım gibi bunu bulumunu gerçekleştirebiliriz. İkinci kısım sunucu kodları kısmı. Burası bizim için en en önemli kısımlardan biri Screaming Frog SEO aracında. Buradaki hataları soldan sağa önem derecesine göre söyleyebiliriz bu alanda. Response code kısmına geldiğimiz zaman web sayfamızın içerisinde robottan engellenen dosyaları özellikle görebiliyoruz. Burada bakarız. Önemli bir URL var mı? Az önce ne yaptık? Robot.txt'yi aktif ettik. Bu şekilde bakabiliriz. Daha sonra web sayfamızda yönlendirme, yani 301 kısımları var mı bunu görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi web sayfanızda bazı yönlendirme hataları olduğunu görebilirsiniz. Örneğin su kaçağı tespiti 89 TL sayfası bu URL'ye yönlendirme yapılıyormuş.
Buradaki hatayı hemen bulmaya çalışalım ne olduğunu. Şimdi burada ne olmuş? Ana sayfadan bu sayfaya bir link verilmiş. Baktığımızda verilen linkin slashsız şekilde verildiğini görebilirsiniz. Ancak daha sonra ne oluyor? Sonra slash eklendiği zaman bu linkin de değişmediği için ana sayfadaki bu URL yönlendirme aldığı için web sayfamızda yönlendirme oluyor. Yine aynı şekilde bu sayfanın açılması ve linkin bulunarak bununla değişmesi gerekiyor. Aynı işlemi diğer URL'lerde yapmak gerekiyor. Dış linklerde de bazen bu tarz durumlar meydana gelebilir. Dış linkler şu an için önceliğimiz değil ama yine de düzeltilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Yani en son yapılması gereken işlem. Daha sonra 404'lere bakabiliriz ki şu an baktığımızda mesela şurada da bir tane 404'ümüz var. Aynı işlem geçerli. Yani neredeyse linki bulup burada da doğrusu ile değiştirmemiz gerekiyor. Link muhtemelen değişmiş. Yönlendirme de yapılmadığı için URL 404'te kalmış. Devam ettim. Aynı işlemi diğerleri için de yapmamız gerekiyor bu arada. Geldim. 5 hatası var mı? Genelde 5 hataları bu tarz analizlerde çıkmaz. Genelde Search Console gibi platformlarda bunları görebiliriz. Devam ettik. URL tabına geldik. Burada da dikkat etmemiz gereken detaylara yine filtreler kısmından değinebiliriz. Geldim. Bakmam gereken ilk şey asli karakterli URL olup olmadı. Yani Türkçe karakter içeren bir URL'im olup olmadı. Baktığımız zaman Türkçe karakter içeren herhangi bir URL olmadığını görebilirsiniz. Eğer bu alanda olsaydı ne yapmamız gerekiyordu? URL'yi Türkçe halinden kurtarıp yönlendirme yaparak URL'yi devam etmemiz gerekiyordu. Ancak şöyle, eğer buradaki sayfa trafik alan bir sayfa olsaydı bu işleme gerek yoktu diye söyleyebiliriz. Genelde yüksek trafik alan sayfaların dokunulmaması taraftarıyım bu alanda. Geldim. İkinci kısımda ise alt tire kullanılan URL'leri gözlemleyebiliyoruz. URL yapısında baktığımız zaman SEO uyumlu URL dediğimizde tire kullanılması, büyük harf kullanılmaması ve özel karakter kullanılmaması diye özetleyebiliriz. Ve bir sonrakinde de büyük harf kullanımına bakabiliyoruz. Burada da baktığımızda büyük harf kullanımının olmadığını görebiliriz. Devam ettik. Page title kısmına geldiğimizde ise burada web sayfamızın hangi page title'lara sahip olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani teker teker web sayfalarımızın title kısmına bakmamıza gerek yok. Burada da yine filtre kısmını kullanarak web sayfamızda missing yani boş olan title kısımlarını görebiliyoruz. Genelde bu site WordPress kullandığı için bu tarz bir durum genelde meydana gelmiyor. Ancak siz daha önce bir SEO yatırımı yapmadıysanız veya başka bir sistem kullanıyorsanız muhtemelen bu hatayı görebilirsiniz. Burada da yapılması gereken sayfa en iyi anlatacak şekilde bir title eklemek olacak. Duplicate kısmına geldiğimiz zaman da yine bir hatamız yok. Devam edelim. Burada 60 karakterden uzun title'ları görebiliyoruz. 60 karakter bizim için title'larda maksimum değer olarak hitap eder. Ancak burada kısa bir dipnot eklemek istiyorum.
Eğer title etiketi sayfayı doğru anlatıyor ve gereksiz öğeler içermiyorsa bunu 60 karakterden uzun diye kısaltmanıza gerek yok. Yani burada örneğin bakalım mesela şey olsaydı 99 TL'den başlayan fiyatlarla gibi bir terim olsaydı bu çok gereksiz bir terim olurdu. Bunu mutlaka azaltmamız gerekir diye söyler. Böyle çok uzun varsa direkt olarak şunu yapabilirsiniz. Sağ kaydırırsınız. Uzunluk kısmını yukarıdan aşağı dersiniz. Burada eğer çok uzunlar varsa ki pagination'lar genelde yani page sayfa indekslenmeyeceği için çok problem değil bu alanda. Görmüş olduğunuz gibi çok çok uzun bir title olmadığını görebilirsiniz ki bu anda 100'den fazla 150 karakter bile title etiketleri görmüştük daha önce. Bir sonrakine bakalım. Bu da 30 karakterden düşük. Bu ne demek? Bir alanımız varken title alanında kullanmamışız ve zayıf kalmış. Burada baktığımız zaman iki tane sayfamız var. Biri blog sayfamız, biri iletişim sayfamız. Burada uzatmaya gerek olan bir durum yok. O yüzden bu şekilde kalabilir. Ve burada multiple, yani sayfamızda eğer birden fazla meta title etiketi varsa bunu buradan görebiliyoruz. Ki WordPress kullanımı için bu sistemde böyle bir durum söz konusu olmamış. Meta description kısmına geldiğimizde de yine aynı durumlar filtrelerde görebiliyoruz. Yine analiz direkt gidelim. Boş olanlara bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi title'da boş olan yoktu ama description tarafında atlanan bazı sayfaların olduğunu görebiliriz. Page sayfalarına gerek yok ama öteki sayfalar, önemli sayfalarda mutlaka description eklenmesi gerekiyor. Bakalım duplicate'lere bakalım. Yine duplicate description'ımız yok. Devam edelim. Uzunluk tarafına geldiğimizde de burada aslında görebiliyoruz ki iki tane uzun description'ımız var. Description tarafında şunu söyleyebilirim. Description aslında uzunluk değeri diye bir şey yok. Tabii ki böyle devasa 500 karakter yazın diye söylemiyorum. Ama 150 kelimeden aşabilir, 200 olabilir, hiç fark etmez. Burada oluşturacak strateji şudur. Description etiketinde sayfanızda bahsettiğiniz konu hakkında kısa bir cümle yazarsınız. Örneğin 100 karakteri bunun için kullanırsınız. Geri kalan 50 karakteri ise sayfayı kullanıcı davet edebilirsiniz. Bu şekilde kurgularsanız herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Yani sayfayı doğru anlatıyorsa bunu kısaltmaya gerek yok örneğin şu anda olduğu gibi. Veya burada işte anahtar kelimeleri biraz tekrar edilmiş mesela, bunları azaltılabilir, örnek olarak verilebilir. Devam ettik. Yine az önce anlattığım gibi orada title 30'du, burada da 70 olarak vermiş. Yani zayıf olanları gözlemleyebiliyoruz bu alanda. Meta Keyword'e geldiğimiz zaman Meta Keyword artık SEO'da Google olarak bir sıralama kriteri değil. Yani web sayfanızda bunu artık kullanıp optimize etmenize gerek yok. Burada da şunu yapmamız gerekiyor. Bu web sayfasında bir meta keyword kullanımı yok. Ancak sizin web sayfanızda bu meta keyword kullanımını görürseniz yapmanız gereken şu. Bu gidip optimize edeceğiniz bir alan değil. Yani şu an gidip bir kriter olmadığı için bunu silmenize gerek yok. Ancak web sayfanızda örneğin her sayfa için aynı meta keyword'ü görürseniz silmeniz gerekiyor.
Her sayfa için alakasız meta keyword'lar varsa bunu da silmeniz gerekiyor. Örneğin burada işte Karşıyaka tersane tesisatçı demiş. Şimdi burada derse ki işte İzmir, petek temizleme gibi bla bla uzatırsa sayfa alakasız, bunu temizlenmesi gerekiyor. Çünkü bu Google ben bunu önemsemiyoruz dedi. Ancak biz bunu hala önemsiyormuş gibi manipüle etmeye çalışırsak bu doğru bir işlem olmaz. Geldim H1 kısmına, yine buradan kullanarak bakabilirsiniz bu alanda. Duplicate'lere de multiply'de bakabilirsiniz. Yani burada bazı terimlerin ne anlama geldiğini bilirseniz oldukça kolay analizler yapabilirsiniz. H1 kısmına geldiğimiz zaman yine burada da web sayfasındaki H1 kullanımlarını gözlemleyebiliyoruz. Yine filtre kısmını kullanarak görmüş olduğunuz gibi boş olan var mı? Duplicate'lere bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane H1 kullanımını görebilirsiniz. Hemen sayfayı açıp bir manuelde bakalım bu işleme neredeymiş. Bakın şurada bir tane var. Bir de şurada var. Burada benim kullanmış olduğum bir Chrome eklentisi sayesinde görmüş olduğunuz gibi H1 burada ve H1 iki tane kullanımını görebilirsiniz. Yani buradaki başlığın silinmesi doğa doğru bir işlem olacaktır bu site için diye söyleyebiliriz. Devam ettik. Multiple tarafına bakalım biraz da. Burada da yine görebiliyorsunuz bazı kullanımları, iki tane kullanımlarını burada da mutlaka yine sayfayı açarak bakalım. Şuradan yine Chrome eklentimizde baktığımızda iki tane H1 kullanıldığını görebilirsiniz. Burada gelen de bunun H2 olması daha doğru şekilde olacaktı diye anlatabiliriz. Tabii ki bunların yapmanın birçok yolu var. WordPress'te olduğu için oldukça kolay yapılabilir ama diğer sistemlerde tabii ki çok net nasıl yapılabileceği konusunda çok net brief vermem doğru olmaz. Çünkü her sistemin aslında kendine göre bir işleyişi var ama yapılan genelde bir metin editörü varsa metin editörü içerisinde biçim kısmı olur. Buradan gidip değiştirmek yapılabiliyor genel olarak sistemlerde. Geldim. Burada da yine H1 kısmının sayfamızla alakalı olup olmadığına bakabilirsiniz. Genelde görmüş olduğumuz gibi sayfamızla alakalı. Çünkü genelde sistemlerde şuradaki alan H1 olarak otomatik olarak yazılımsal ayarlanmıştır diye söyleyebiliriz. H2 kısmına geldiğimiz zaman H2'ler genelde yine web sayfamızda bulunması gereken sitemizin hiyerarşisini anlatan H1'de olduğu gibi bir etiket aslında. Burada da yine bazı sayfalarımızda var veya yok olduğunu, örneğin burada olduğu gibi musluk değişim sayfasına hemen bakalım. Zaten sayfamız da içerik olmadığı için bunun olmaması gayet normal. Burada da aslında başka bir sorunu tespit etmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içeriğimiz boş. Bunu mutlaka doldurmak gerekiyor. Web sayfamızda bu tarz boş sayfaları açıp bırakmamak oldukça önemli. Burada yine filtrelerden yararlanabilirsiniz. Burada content kısmına geldiğimizde de görebildiğimiz bazı değerler var. İlk gördüğümüz kısım word count, yani bu içeriğin kaç kelimeden oluştuğu.
Ancak baktığımızda içeriğin kaç kelimeden oluşturduğu gün sonunda bir sıralama kriteri değil. Ancak burada örneğin mutfak dekorasyonu alakalı bir sayfamız var. Bu 109 kelime. Şimdi düşündüğümüzde mutfak banyo dekorasyonu 109 kelimeyle anlatılabilir mi? Hayır. O zaman bu sayfa zayıf ve sayfayı açıp baktığımızda da bu sayfada içerik olmadığını da az önceki yöntem dışında tespit edebilirsiniz. Burada yine kopya içerikleri de tespit edebiliyorsunuz aslında. Nasıl yapıyoruz? Onu ayarını da hemen gösterelim. Buradan yine Configuration, Content, ilk kısmına gidiyoruz. İlk seçeneği tabii ki şu an devam ettiği için açamıyoruz, yapamıyoruz ama şuradan durdurup göstereyim ben size. Content kısmına gidiyoruz. Bunu aktif ediyorsunuz. OK diyorsunuz. Tekrar gelip bu sefer ikinci kısmına gidiyoruz. Burada aktif ettiğimizde %90 üzeri kopya sayfaları bize söylüyor olacak. Devam ettirelim. En son bu alanı check edip veri geliyor mu gelmiyor mu bakarız. Eğer veri gelmiyorsa zaten en son ilk taramayı başlatmadan bu seçeneği aktif ederek sitemizdeki kopya, yani kopya dediğimizde burada aslında diğer sayfalarda kopya olma durumunu değil, site içerisindeki aynı içeriğe sahip sayfalardan bahsediyoruz. Devam ettirelim taramayı da bu alanda. En sonunda bu alana ihtiyacımız olacaktır. Daha fazla veri olursa ben de size daha fazla örnek gösterebilirim. Devam edelim analiz yapmaya. Images kısmına geldiğimizde de burada az önce başta ne demiştim? Burada eğer bunu kapatırsanız burada imajları göremezsiniz. Ama kapatmazsanız görebilirsiniz. İmajları tek seferde yapmak ve sonrakilerde kapatmak daha iyi olacaktır. Burada da resimlerimizin boyutlarını ve alt etiketi kullanıp kullanılmadığını analiz edebiliyoruz. Geldiğimizde 100 KB, yani web sayfalarımızda genelde 100 KB üzeri resim kullanmamaya özen gösteririz. Ancak burada baktığımız zaman örneğin büyükten küçüğe doğru sıralayalım. 150 KB'lik bir resmimiz varmış. Görmüş olduğunuz gibi burada da web sayfamızın eğer neredeyse kullanıldıysa bu resim biliyorsak küçülterek değiştirmek oldukça önemlidir. Yine burada alt etiketi kullanılmayan resimlerimiz varsa bunu görebiliyoruz ama ben imaj botunu birazdan önce kapatmıştım. Çok fazla taramayı şişirmemesi adına burada da görebilirsiniz. Canonical kısmına geldiğimiz zaman canonical kısmı aslında genelde bu tarz sistemlere çok önemli değil. Yani tek dilli sitelerde ve içerik sitelerinde çok problem değil. Ancak filtre sayfaları, kategori sayfaları, arama sonucu sayfalarında oldukça önemli. Örneğin bir e-ticaret sitesinde düşündüğümüzde burada eğer bir filtre sayfası varsa burada mutlaka kategorinin ana sayfası yer alması gerekiyor ki sorunlar meydana gelmesin. Pagination'a geldiğimiz zaman web sayfamızın hangi sayfasında pagination, yani şuradan örnek verelim pagination ne olduğunda, yani sayfalama dediğimiz kısım varsa burada Next Web kodlarını görebiliyoruz.
Geldik diğer sekmemize de burada da web sayfamızın hangi sayfasında noindex etiketi, nofollow etiketi veya follow etiketi olduğunu gözlemleyebildiğimiz bir alanla karşılaşıyor. Burada yaparak önemli sayfalarımızda noindex olup olmadığını görebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi sadece burada var. Bu da olması gereken bir sayfa zaten. Yani herhangi bir problem gözlemlenmiyor şu ana kadar. Hreflang kısmına geldiğimiz zaman hreflang etiketi web sayfamızdaki dil etiketi olduğunu da öncelikle söyleyebilirim. Yine az önce belirttiğim gibi tek dilli bir web sayfası olduğu için burada çok büyük problem değil bu. Eğer birden fazla dilli web sayfası olsaydı mutlaka hreflang etiketi olmalı ve hreflang etiketinde de web sayfasının URL'lerini, dillerini işaretlenmiş bir şekilde olması gerekiyor idi. Burada baktığımızda Screaming Frog'da yine birçok alan olduğunu görebilirsiniz. Ancak bu alanlar duruma göre kullanılabilir ve bazıları biraz daha seviyenin yüksek olduğu, yani ileri seviye alanlar olduğu için bunları şimdilik sizlere aktarmıyor olacağım. Bir diğer ve en son kontrol etmeniz gereken göstereceğim şey ise sitemap tarafını neden aktardığımız konusunu örnekli bir şekilde gösterip sizlere videoyu noktalıyor olacağım çok fazla uzatmadan. Şimdi tarama bittiğinde burası %100 olacak ve burada tabii ki Start ve Clear butonları aktif olmuş olacak. Burada ben şimdi taramayı durduruyorum. Bittiğinde, yani tarama bittiğini varsayalım. Yapmamız gereken bu sitemap, robot.txt, kopya içerik durumlarını kontrol edilmesi için buradaki Crawl Analytics kısmına gelir ve Start butonuna bastığımız zaman burada bir kısım daha olur ve burada analizi yapar. Şimdi Content kısmına geri dönelim. Burada Similar Match kısmında kopya içerik durumu varsa görebilirsiniz. Tabii ki bunu en başta açmanız gerekiyordu. Daha sonra sitemap tarafına bakmak içinse şuradaki kısmı tıklıyoruz. Sitemap kısmına gidiyoruz. Burada da sitemap'te, sitemap dosyasında web sayfamızdaki tüm URL'lerin olması gerekiyor. Ve bu URL'ler indekslenebilir olması gerekiyor. Birden fazla olmaması gerekiyor. Ve yetim olmaması gerekiyor. Bunlar neler? Kısaca anlatayım. Burada görmüş olduğunuz gibi URL in sitemap 0. Yani normalde tarama bittiğinde bu daha doğru veri olur. Bittiğinde mutlaka bir bakmak gerekiyor. Genelde burada örneğin sayfa sayısı kadar bir sitemap'te URL bulunur. Geldiğimizde URL not in sitemap, yani URL'de bu URL'ler sitemap'te olmadığını söylüyor. Ancak tarama bittiğinde bunu yorumlamak daha doğru olacak. Eğer URL'ler sitemap'te yoksa mutlaka eklenmesi gerekiyor ki daha doğru olsun. Orphan yani yetim URL'ler dediğimizde de bunlar ne demek? Sitemizde olan, yani direkt URL'yi örneğin şöyle açalım. Mesela şurada şu sayfa olsun. Bu sayfa direkt olarak ulaşılabiliyor. Ancak ne menüde ne de herhangi bir yerde ulaşılamayan linki biz yetim sayfa, yani bağlanmamış diyelim biz buna. Yetim sayfa adını veriyoruz. Buradan bunu görebilirsiniz. İndekslenemeyen URL'lerin sitemap'te yer alması kısmına da buradan görebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Screaming Frog SEO aracı oldukça kapsamlı bir SEO aracı. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Screaming Frog SEO aracının kullanımını gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.